Bu videoyu izliyorsan şu an yalnızsın değil mi? Etrafındaki arkadaşların evlendi, kuzenin evlendi, hatta senden küçükler bile evlendi. Ama sen hala bekliyor, hala tek başınasın. Ve sürekli şunu düşünüyorsun. Benim zamanım ne zaman gelecek? Neden hep ben bekliyorum? Allah beni unuttu mu? Belki ailenden baskı var. Ne zaman evleneceksin diye sürekli soruyorlar. Belki kendini eksik hissediyorsun. Benimle bir sorun mu var diye. İşte bugün sana çok derin ama çok şifa verici bir gerçeği anlatacağım. Allah seni bekletmiyor. Allah seni hazırlıyor. Bu ikisi arasında çok büyük fark var. Son zamanlarda tanışmalar oldu ama yürümedi mi? Beğendiğin biri çıktı ama olmadı mı? Her seferinde bu sefer olur dedin ama olmadı mı? Eğer bu sorulara evet diyorsan demek ki Allah senin için çok özel bir plan yapıyor. Ve ben bugün size yedi derin sebebi açıklayacağım. Çünkü bazen en güzel evlilik bekledikten sonra gelir. Kulaklarını aç ve dinle. İlk sebep seni olgunlaştırıyor. Evlilik çocuk oyunu değil. İki insanın bir ömür birlikte yaşaması. Sorumluluk, fedakarlık, sabır gerektiriyor. Sen hazır mısın bunlara? Düşün. Şu an kendine bile bakamıyorsun bazen. Kendi problemlerin var. Kendi karakterin henüz oturmadı. Bu durumda evlenirsen ne olur? Hem kendini hem eşini yıpratırsın. Kur'an'da Allah der ki, her şey için bir zaman vardır. Araf kırk dört. Evliliğin de zamanı var ve Allah o zamanı sen hazır olduğunda getiriyor. Şimdi kendine sor, sabırlı mısın, anlayışlı mısın, sorumluluk alabilir misin, başkası için fedakarlık yapabilir misin? Eğer bu sorulara evet diyemiyorsan Allah seni daha fazla bekletecek. Çünkü seni koruyor, hem seni hem gelecek eşini. Ben sana bir hikaye anlatayım. Bir genç vardı. Çok acele evlenmek istiyordu. Neden bekletiyorsun Allah'ım? Diyordu. Ama çok sabırsız, çok sinirli biriydi. Her şeyi hemen istiyordu. Allah onu üç yıl daha bekletti. Bu üç yılda çok değişti. Sakinleşti, olgunlaştı, sabırı arttı. Sonra Allah ona mükemmel bir eş nasip etti. Ve o anladı ki üç yıl önce evlenseydi bu mutluluğu yaşayamazdı. Olgunlaşma sürecindeysen yorumlara olgunluk yaz. İkinci sebep, senin için doğru kişiyi hazırlıyor. Sen acele ediyorsun. Herhangi biri olsun, evleneyim diyorsun. Ama Allah öyle düşünmüyor. Allah senin için en uygun kişiyi seçiyor ve o kişi de hazırlanıyor. Hertz, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Evlilikler gökte yazılır.
Bu ne demek? Senin eşin Allah tarafından belirlenmiş ve o kişi de şu an bir yerlerde hazırlanıyor. Belki o kişi henüz seni layık olacak seviyede değil. Belki karakterini düzeltiyor. Belki maddi durumunu toparlatmaya çalışıyor. Belki Allah'a yakınlaştırılıyor. Sen acele ediyorsun ama Allah sabırlı. Çünkü Allah sonucu biliyor. Sen sadece şu anı görüyorsun, Allah geleceği görüyor. Düşün, şimdiye kadar beğendiğin ama olmayan kişiler vardı. Şimdi geriye bakınca anlıyorsun ki onlarla evlenseydin mutsuz olurdun. İşte Allah seni onlardan korumuş. Daha iyisi için bekletti. Bu sefer de aynı şey oluyor. Allah seni daha iyisi için bekletiyor. O kişi geldiğinde anlayacaksın. Ah, bunun için bekliyormuşum. Doğru kişinin geleceğine inanıyorsan yorumlara kısmet yaz. Üçüncü sebep, Allah'a bağını güçlendiriyor. Sen şu an yalnızsın ve bu yalnızlık seni Allah'a yaklaştırıyor. Evlendikten sonra dikkatini dağıtacak şeyler olur. Eş, çocuklar, ev işleri. Allah'la olan bağın zayıflayabilir. Ama şimdi sadece Allah'la baş başasın. Bu çok değerli bir fırsat. Kur'an'da Allah der ki, beni hatırlayan kulumu ben de hatırlarım. Bakara yüz elli iki. Sen şimdi Allah'ı çok hatırlıyorsun. Her gece dua ediyorsun. Allah'ım bana eş nasip et diyorsun. Bu dualar Allah'a çok sevimli geliyor. Sen o dualarla Allah'a yaklaşıyorsun. Ve güçlü bir Allah bağı olan kişi evlilikte de daha başarılı olur. Çünkü problemlerde Allah'a sığınır. Eşiyle kavga ettiğinde Allah'tan sabır diler. Allah şimdi sana bu gücü veriyor. Evlenmeden önce Allah'la olan bağını sağlamlaştırıyor. Bu hazırlık tamamlandığında evlilik de gelecek. Allah'a bağın güçleniyorsa yorumlara bağ yaz. Dördüncü sebep, maddi durumunu düzeltiyor. Evlilik pahalı. Düğün, ev, eşya, çocuk hepsi para gerektiriyor. Sen şu an hazır mısın bunlara? Allah seni bekletiyor ki önce maddi durumun düzelsin. İş bul, para biriktir, stabil ol. Hertz, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Gençler evlenme gücü bulunca evlensinler. Güç demek sadece fiziksel güç değil, maddi güç de. Sen şimdi çalış, kendini geliştir, para kazan. Allah sana bu süreyi veriyor. Çünkü parasız evlenmek çok zor. Sürekli kavga, sürekli sıkıntı. Bu da mutsuzluğa yol açar. Allah seni ve gelecek aileni bundan koruyor. Belki şu an işsizsin, belki maaşın az. Allah diyor ki, önce bunu düzelt, sonra evlen.
Bu senin aleyhine değil, bu senin lehine. Maddi durumunu düzeltiyorsan yorumlara istikrar yaz. Beşinci sebep, eski bağları temizliyor. Geçmişte sevdiğin biri var mıydı? Hala kalbinde yer kaplıyor mu? Ya da kötü alışkanlıkların var mı? Zararlı arkadaşların, günahların. Allah evlenmeden önce bunları temizliyor. Kur'an'da Allah der ki, günahkar erkek günahkar kadınla, temiz erkek temiz kadınla evlenir. Nur yirmi altı. Eğer sen temizlenmezsen sana da temiz eş gelmez. Allah şimdi seni arındırıyor, geçmişi unutturuyor, kötü alışkanlıklardan kurtarıyor. Bu süreç acı verebilir. Eski sevgiyi unutmak, kötü arkadaşlardan uzaklaşmak kolay değil. Ama bu temizlik tamamlanınca Allah sana temiz bir eş verecek. Ve o temiz eş seni çok mutlu edecek. Çünkü kalbin artık sadece ona ait olacak. Altıncı sebep, sabır öğretiyor. Evlilik sabır işi. Eşin her zaman dediğini yapmayacak. Bazen sinirleneceksin. Bazen kavga edeceksiniz. O zaman sabır gerekecek. Allah şimdi sana sabır öğretiyor. Evlilik için bekletirken sabır öğreniyor. Bu çok değerli bir ders. Sabırsız insan evlilikte mutsuz olur. Her şeyi hemen ister. Her problemi hemen çözülsün ister. Ama hayat böyle değil. Sabır gerekiyor. Allah sana şimdi sabır dersi veriyor. Bu ders bittiğinde evlilik de gelecek. Yedinci sebep, en iyi zamanı bekliyor. Her şeyin bir zamanı var. Çiçek açmanın zamanı, meyve vermenin zamanı, evliliğin de zamanı var. Ve Allah o zamanı çok iyi biliyor. Belki şu an ailende sorunlar var. Bu durumda evlensen dikkatini dağıtır. Belki işin yoğun, evliliğe zaman ayıramazsın. Allah en uygun zamanı bekliyor. Her şey yerli yerine oturduğunda evlilik de gelecek. Sevgili kardeşim, bu yedi sebepten hangisini yaşıyorsun? Hepsini yaşıyorsan Allah seni çok büyük bir mutluluğa hazırlıyor. Sabır, sadece sabır. Son bir dua ile bitiriyorum. Allah'ım, evlilik bekleyen kardeşlerimize sabır ver. Onları en güzel şekilde hazırla. En uygun eşleriyle buluştur. Mutlu, huzurlu, bereketli yuva kurmalarını nasip et. Amin. Eğer bu video sana dokundu ise yorumlara yazın. Hangi sebebi yaşıyorsunuz? Sabırla bekliyorsunuz değil mi? Bir sonraki videoda Allah bu yedi insan tipini hayatından çıkarıyor konusunu anlatacağım. Allah'ın en güzel kısmeti nasip etsin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.